Kenan İmirzalıoğlu, Mustafa ve Yıldız İmirzalıoğlu çiftinin en küçük çocukları olarak 18 Haziran 1974 tarihinde Ankara'ya bağlı olan Bada'da Üçem köyünde dünyaya geldi. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde matematik okudu. Üniversitedeki arkadaşlarının ısrarları üzerine katıldığı modellik yarışmasında başarıyla ayrılması üzerine modellik kariyerine başladı ve 1995 yılında Türkiye'nin en iyi modeli seçildi. Türkiye birincisi olarak katıldığı Best Model of the World yarışmasını da kazanan İmirzalıoğlu, bu yarışmayı kazanan ilk Türk erkeği oldu. Televizyon ve sinema ekranlarıyla tanışması ise ünlü yönetmen Osman Sınav'ın sayesinde gerçekleşti. Sınav'ın desteğiyle katıldığı Deli Yürek dizisinin seçmelerinde başarılı oldu ve 1999-2002 yılları arasında yayın hayatını sürdüren dizide Yusuf Miroğlu karakterini canlandırdı. 2009 yılında Ezel adlı dizide Cansu Dere ile başrolü paylaştı ve usta yönetmen Uluç Bayraktar tarafından yönetilen dizi Türk televizyonlarının en çok izlenen aksiyon ve drama dizilerinden birisi oldu. 2007 yılında vizyona giren Kabadayı'da efsanevi oyuncu Şener Şen ile beraber çalışma fırsatını yakalayan İmirzalıoğlu, bu filmde canlandırdığı uyuşturucu bağımlısı mafya babası Devran rolüyle sevenlerinin gönlünde taht kurmayı başardı. 22 Ocak 2010 tarihinde Ejder Kapanı adlı sinema filminde rol aldı. 2012'de Osman Sınav'ın yönetmenliğini üstlendiği, Tuğçe Kazaz ile başrollerini paylaştığı Uzun Hikaye adlı sinema filminde oynadı. Yine 2012 yılında başlayan Karadayı adlı dizide Bergüzar Korel ile başrolü paylaştı.